Muhterem dava arkadaşlarım, seçimlere çok az bir süre kaldı. Cumhur İttifakı'nı gölgelemek, Cumhur İttifakı'nı dağıtmak, Cumhur İttifakı üzerinde oyunlar kurmak, bu vesileyle yeni kapı ruhu ve ittifak hukukunu zedeleyen, özellikle AKP'li milletvekili adayları, kendinize dikkat edin, fitneye düşmeyin. MHP üzerinde oyun oynamaya kalkmayın. Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. İttifakımız AKP ve MHP'dir. MHP'yi dışlamaya gücünüz yetmeyecektir. Bunu böyle biliniz diyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.